Epeydir görüşmüyoruz.
Evet, çok uzun zaman oldu.
Vallahi üzüldüm seni.
Ben de seni sandım.
Bir ara böyle bir göründün, ondan sonra kayboldun.
<laughs> Benim genel uymam. Bir anda yok oluyorum.
Yap böyle bir şey. Özetle kendini.
Evden çıkmıyorum gerçekten. Ama artık çok ihtiyacım vardı sana.
Sana gerçekten saçlarının güzel dalgası bayağı yıpranmış yani.
Saçlar
Setler, çekimler.
çok yoruldu. Bir de çok fazla sprey kullandık.
Bayağı böyle sprey, ısılar, prese basınca maalesef saçlar bu hale geliyor.
Yaktı galiba saç.
Ne olursa olsun haftada bir defa, ayda iki üç defa. Yolun düştüğü zaman en azından bir nemlendirip çok kurumuş yani gerçekten. Daha özetme kendini öyle.
Tamam, söz söz.
Ses.
Bu son. <laughs>
Hadi bakalım.
Ve bayağı yoğun bir şekilde sinemaya hazırlanıyoruz.
Allah gönlüne göre versin.
<laughs>
Heyecanlandım.
Gerçekten bayağı parlıyor. <laughs> Ay, çok iyi oldu.
Parıl parıl oldu.
Bu benim saçım değil gibi.
Ya sen her halinde güzelsin.
Tabii tabii, teşekkür ederim.
Bir parıltı kattık o kadar yani.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok sağlıklı görünüyor.
Güzellik. Yolun hep açık olsun.
Çok sağ ol. Ay, çok hoşuma gitti. <laughs> Teşekkür ederim Sabit abi.
Güzellik.
Seni çok seviyorum. Ellerine sağlık. Kurtardın beni. Çok sağ ol. İyi ki varsın. <laughs>
Sen de var ol.